Asuman Dabak, 1 Şubat 1970'te 5 çocuklu Dabak ailesinin en küçüğü olarak Manisa'da doğdu. Prematüre bir bebekti. Cılız ve zayıftı. Ailenin tek kız çocuğuydu. Fakat 4 abisi olunca o da erkek çocuğu gibi büyümüştü. Evin tek kızı olmasına rağmen herhangi bir ayrıcalığı olmadı, şımartılmadı. Fakat çok mutluydu. Sessiz, sakin bir çocuktu. Okula başlayınca huyu değişti. Hemen hemen her gün okulda ismi Asuman Dabak alt kattaki idare binasına gelin diye anons edilirdi. İlkokul 5. sınıfa kadar aklında tiyatro yoktu. Önce polis olmak istemişti. Sonra bu hevesinden vazgeçip doktor olmaya karar vermişti. 7 yaşında geçirdiği bademcik ameliyatı onu bu hevesinden kopardı. Hem eğlenceli hem de rahat ederim düşüncesiyle tiyatro koluna girmişti. Asıl maksadı derslerden kaytarmaktı. 5. sınıfta kendini okul müsamerelerinde sahnede buldu. Kurtuluş Savaşı döneminde yaşayan Fatma Nine oynadığı ilk rol olmuştu. Kaymakamlıktan teşekkür belgesi bile gelmişti. Akhisar Belediye Tiyatrosu'na gitmeye başlasa da ailesi tiyatroya bir meslek gözüyle bakmamıştı. Yerinde duramayan zıpır bir genç olan Asuman Dabak'ın lise yıllarındaki lakabı Atom Karınca'ydı. Sporla da ilgileniyordu. Okulun basketbol takımındaydı. Hatta Karşıyaka basketbol takımı transfer etmek istemişti. Fakat uzak olduğu için babası biricik kızını göndermemişti. Bir röportajında içimde ukde kalan şeylerden bir tanesidir bu. Çok iyi bir basketbolcu olabilirdim demişti. Aklı bir dönem gazeteciliğe kaymıştı. En sonunda turizm okumaya karar verdi. Fakat tiyatrodan da kopmuş ya da vazgeçmiş değildi. Turizm okurken tiyatroya da devam ediyordu. Okulu bitirip diplomayı aldığında ailesinin karşısına geçti. "Buyurun sizin olsun ama ben istediğim hayatı yaşamak istiyorum" diyerek tiyatro yapmayı seçti. İçindeki tiyatro tutkusu onu ailesinin yanından İzmir'den ayırıp İstanbul'a kadar getirmişti. Bahçelievler Belediye Tiyatrosu ile birlikte bir takım çocuk tiyatrolarında sahne aldı. Öte yandan turizm mezunu olduğu için Türk Hava Yolları'nda da çeşitli görevler yaptı. Eğitim onun için çok önemliydi. Diksiyon kurslarından sonra dublaj sanatçılığına başladı. Sonunda televizyondan para kazanacak duruma gelince turizmi bırakıp tamamen oyunculuğa yöneldi. 1995 yılıydı. Çiçek Taksi dizisiyle televizyona adım attı. Sonrasında Tatlı Kaçıklar, Kara Melek, Örümcek, Hayat Bağları ve Baykuşların Saltanatı'nda oynadı. Kariyerinin dönüm noktası ise başrollerini Türkan Şoray ve Haluk Bilginer'in paylaştığı Tatlı Hayat dizisindeki Menekşe karakteriydi. Yardımcı bir karakter olmasına rağmen dizinin olmazsa olmazı haline gelmişti. Bazı okullarda ders olarak bile okutuldu.
Fakat fenomen hale gelen Menekşe karakterinin Asuman Dabak'a verilmesi hiç de kolay olmamıştı. Ünlü oyuncu Duygu Asker'e verdiği röportajda şöyle demişti. O rol çok zor aşamalardan sonra bana geldi aslında. Menekşe'nin seçmeleri yapılırken yüzlerce oyuncunun arasından bir kişi seçilecekti. Senaryoyu ilk okuduğumda dedim ki bunu en iyi ben oynarım. Hani böyle megaloman bir yaklaşım gibi gelebilir ama çok benden hissettim, çok ben gibi hissettim. Bunu benden daha iyi oynayabilecek kimse yok gibi hissettim. Sonra seçmelere gittiğimde bir de baktım ki devlet tiyatrosundan, şehir tiyatrolarından herkes orada. Benim gerçekten oyunculuğuna hayran kaldığım, çok saygı duyduğum, çok başarılı, harika oyuncular vardı. Orada biraz korktum. Kendi kendime bunlar beni yer dedim. Asuman Dabak'ın Tatlı Hayat macerası 3 sezon sürdü. Türkan Şoray ve Haluk Bilginer'le birlikte oynadığı için kendisini çok şanslı hisseden ünlü oyuncu, "Benim en büyük konservatuarım Tatlı Hayat'tır zaten. Onlarla aynı kulisi 3 sezon paylaşıyor olmak müthiş bir duyguydu" demişti. Tatlı Hayat dizisindeki başarısından sonra projeler peş peşe gelecekti elbette. Hürrem Sultan, Dayı, Şans Kapıyı Kırınca, Erkek Tarafı gibi yapımlarda rol aldı. 2006 senesinde Asuman Dabak Tiyatrosu'nu kurdu. Bu arada 2005 yılında çocukluk aşkı avukat Ümit Birsel'le nikah masasına oturmuştu. Ünlü oyuncunun şahitliğini Tatlı Kaçıklar dizisindeki rol arkadaşı Türkan Şoray yapmıştı. Bu evlilikten gözlerden uzak büyüttüğü Tuğberk adında bir de oğlu oldu. Her şey yolunda gidiyordu. Ancak bir süredir yaşadığı sancılar kötü şeylerin habercisiydi. 2007 senesiydi. Rahim kanseri teşhisi kondu. Üstelik hastalığın son evresinde olduğu söyleniyordu. Her yere yayılmıştı. Doktor, ben deyim 6 ay, sen de 7 ay ömrün kaldı demişti. Fakat o doktorun bu patavatsızlığına rağmen hastalığını tam olarak kabul etmedi. Pozitif dergisine verdiği röportajda şöyle demişti. O zamanlar 6-7 aylık bir ömür biçtiler bana. Neredeyse 9 yıl geçti aradan. Yaşadığım rahatsızlıktan sonra iyi ki bu hastalık erken yaşta başıma geldi diye düşünmeye başladım. Bu kırılma noktasından sonra öncelikleriniz değişiyor. Önemli bulduğunuz şeylerin çok önemsiz olduğunu anlıyorsunuz. Maddeye dayalı hayatımızda öfkelerin, kızgınlıkların ne kadar saçma olduğunu anlıyorsunuz. Bu hastalıktan sonra hayatın akışında kalmanın ne kadar önemli olduğunu anladım. Asuman Dabak hastalık sürecinde eşinden ayrılmak istedi. Bunun sebebini Metin Uyar'a verdiği röportajda şu sözlerle açıklamıştı. Seviyorsanız git dersiniz. Sevmek karşınızdakinin özgür olmasını da sağlayabilmektir. Niye hasta bir kadınla uğraşsın? Yeri geldi altın temizlendi. Sıkıntılı bir süreçti bu. O mutlu olmazsa gözlerindeki mutsuzluğu görürsem ben nasıl mutlu olurum? Zaten o ilişkiden ne hayır gelir? Ayrıca niye ben o adamın hayatına engel olayım?
Ama o gitmedi. Yaklaşık bir ay süren tedavisinin ardından hastaneden çıktığında doktorlar ona 2 ay yataktan kalkmayacaksın dedi. Fakat Asuman Dabak Adapazarı'na turneye gitti. Ünlü oyuncu Magazin Noteri programında şu ifadeleri kullanmıştı. Karnım şiş bir şekilde sahneye çıktım. Kapıda ambulans bekliyor. Doktorum sen delirdin herhalde. Ne yapıyorsun dedi. Ben de sen bana ne iyi gelecekse onu yap demedin mi? Benim de o alkışa ihtiyacım vardı dedim. Hastalık sürecinde hayata olan bakış açısı ve öncelikleri değişti. Hatta kendisine ölmeden önce yapılacaklar listesi bile hazırladı. 2011 senesinde Leyla ile Mecnun dizisinde Pakize karakteriyle karşımıza çıktı. Kısa bir süre sonra arkadaşlar Leyla ile Mecnun dizisinden çok kırgın ve kızgın olduğum için ayrıldım diyerek diziye veda etti. Aynı yıl Kurtuluş Son Durak isimli sinema filminde oynadı. Kadın hikayelerinin anlatıldığı filmde Füsun rolüyle büyük beğeni topladı. Ünlü oyuncu bu projesiyle ilgili "Hayatımda iyi ki de yaptım dediğim işlerden biriydi Kurtuluş Son Durak" demişti. Ünlü oyuncu 2012'de sevenlerini korkutmuştu. Tatil sırasında dalgıçlık kurslarına başlayan Asuman Dabak, aşırı stres ve yorgunluk nedeniyle kalp spazmı geçirdi. 12 yıl aşk yaşadığı ve 2005 yılında nikah masasına oturduğu çocukluk aşkı Ümit Birsel'le 2014 yılında anlaşmalı olarak boşandı. Yaklaşık 20 yıllık aşk 5 dakikada resmen bitti. 2017 senesinde Urla'daki abisinin yanına ziyarete giden ünlü oyuncu, dikkatsiz bir sürücü yüzünden trafik kazası geçirdi. Her zamanki pozitif tavrını gösteren Asuman Dabak, şükürler olsun hepimiz hayattayız. Allah hepimizi beterinden korusun. Ama gençler araba kullanırken lütfen biraz daha dikkatli olsun demişti. Kanseri atlatmıştı belki ama sağlık sorunları bir türlü bitmek bilmedi. Boğaz ağrısı şikayetiyle hastaneye giden oyuncu lenf bezlerinde oluşan kitle nedeniyle apar topar ameliyata alındı. Asuman Dabak bu badireyi de kazasız belasız atlattı. Fakat stresli günler yakasını bırakmıyordu. Restoran açma hayalini gerçekleştirebilmek için Cihangir'deki evini satılığa çıkardı. Eve talip olan kişi Dabak'ın restoran açmak istediğini öğrenince Çanakkale'de bir restoran açacağını söyleyerek ünlü oyuncuya ortaklık teklifinde bulundu. Herkesi kendisi gibi iyi niyetli sanan Asuman Dabak bu işin sonunda ne yazık ki 2,5 milyon lira dolandırıldı. Kanserle mücadele ettiği dönemler ona çok şey öğretmişti. Günlük kaygıları, küçük hesapları dert etmeden yaşadığı her günün kıymetini bildi. Asuman Dabak 14 Temmuz 2020'de çıkardığı Hayat Bir Gün adlı single'la bir maddeyi daha hayata geçirdi. 2021'de çekimlerine yeniden başlanan Leyla ile Mecnun dizisinin kadrosuna dahil oldu. 2022'de TRT'de yayınlanan Mükemmel Eşleşme dizisinde rol aldı. Şimdilerde 50'li yaşlarında olan oyuncu genellikle güldüren yanıyla çıkıyordu karşımıza. Ancak dram türünde bir projeyle geri döndü. Hudutsuz Sevda'da varlıklı, iyi bir ailede yetişmiş, Saygılı, sevgili, asil bir Karadeniz kadını olan Nedime karakterine can verdi. Asuman Dabak, tiyatro, sinema ve televizyon oyunculuğunda edindiği deneyimleri genç nesillere aktarmayı ihmal etmiyor. 2006'dan beri kendi tiyatrosunda gençlere eğitim veren ünlü oyuncunun bir tanesi de Londra'da olmak üzere toplamda 5 tane oyunculuk atölyesi olduğu biliniyor. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.